Ahmet Hakan, 3 Temmuz 2025 yazısı. Leman'ın mazereti var da size ne oluyor Özgür Bey? Karikatüre yönelik tepkiler çığ gibi büyüyünce Leman dergisinden anında bir tornistan geldi. Bilmem kaç milyon Muhammed isimli kişi var. Bilmem kaç milyon Musa isimli kişi var. Orada çizilen Hazreti Muhammed değildir tarzı bir savunma yaptı Leman. Neden böyle bir savunma yaptı? Çünkü büyük halt etmişti. Çünkü güçlü bir tepkiyle karşılaşmıştı. Tek çıkar yolu şuydu: Herkesin aklıyla alay etme cüretini göze alarak tornistan yapmak. Neyse, bu da bir şeydir. Belki bu tornistanın içinde bir pişmanlık kırıntısı da vardır. Leman'ı anlıyorum. Evet kardeşim, biz Hazreti Muhammed'in karikatürünü çizdik demesi beklenemezdi. İnandırıcı olmasa da bir savunma yapmak zorundaydı. Leman'ı anlıyorum ama Özgür Özel'i hiç anlamıyorum. Karikatür bal gibi de Hazreti Muhammed ile Hazreti Musa çizimleri içerdiği halde Özgür Özel, Leman'ın o saçma savunmasını hiç sorgulamadan aldı kabul etti. O karikatürde peygamberimiz yok dedi. Hükümet var diyor, bakanlar var diyor, Bahçeli var diyor, Ekrem İmamoğlu var diyor, Mansur Yavaş var diyor, İyi Parti var diyor, Saadet Partisi var diyor, DEM Parti var diyor, Davutoğlu var diyor. Bir tek Özgür Özel yok diyor. Yarın öbür gün o karikatürü çizen densiz provokatör, itirafçı olup evet, Hazreti Muhammed'i çizdim dese, acaba ne diyecek Özgür Özel? Buldum ne diyeceğini. İtirafını kabul etmiyorum. Kendi kendisine iftira atıyor, iftiracı o der. İmamoğlu ve Yavaş'ın Özgür Özel'den farkı. Muhammed'in bu ülkenin büyük çoğunluğu için taşıdığı anlamı. Ekrem İmamoğlu da çok iyi bilir. Mansur Yavaş da çok iyi bilir. Ekrem İmamoğlu, sağdan gelmektedir. ANAP'lı geçmişi vardır. Süleymancı kurslarına gittiği iddia edilmektedir. Hazreti Muhammed söz konusu olduğunda nasıl bir tutum alması gerektiğini bilir. Mansur Yavaş, ülkücü kökenlidir. Sağdan gelmektedir. Muhafazakar duyarlılıkları çok iyi bilir. Hazreti Muhammed söz konusu olduğunda ne yapması gerektiğini çok iyi bilir. Bu nedenle her iki isim de Leman'ın yaptığı kışkırtıcı densizliğe gösterilmesi gereken tepkiyi gösterdi. Keşke Özgür Özel'in yolu da biraz ülkü ocaklarından, biraz ANAP'tan, biraz sağ muhafazakar camialardan, biraz Süleymancı yurtlarından falan geçseydi. Böylece halkın büyük çoğunluğunun Muhammed'e can feda duyarlılığını daha iyi özümsemiş olurdu ve Leman dergisine hiç değilse en azından Peygamberimiz söz konusu olduğunda dikkatli olmanız gerekirdi. Yanlış anlamalara meydan verecek işler yapmamalıydınız demesini bilirdi. Ne var bunda canım duyarsızlığına dair Hz. Muhammed resmedilmez, karikatürize edilmez. Resmin niyetinden, karikatürün amacından bağımsız olarak bu böyledir. İnanç böyle gelişmiştir, kültür böyle şekillenmiştir, Örf böyle ilerlemiştir. Müslümanların kırmızı çizgisidir bu konu. Ne var bunda canım diyerek, Müslümanların bu hassasiyetini ısrarla anlamak istemeyenler var aramızda. Müslümanların bu hassasiyetini anlamıyorlar ama başka bazı hassasiyetleri gayet iyi anlıyorlar. Mesela Avrupa'daki Yahudi soykırımı ile ilgili hassasiyeti, Yahudi soykırımı olmamıştır diyen birinin Avrupa'da hayatı karartıldığında, tek kaşlarını kaldırıp bilmiş biçimde, ne var bunda canım, o da öyle söyleyiversin, falan demek, bunların akıllarından bile geçmez, geçemez. Atatürk'ten yadigar en zarif gelenek, 1927'de koşulmuş ilk gazi koşusu. Atatürk izlemiş bu koşuyu. Neriman isimli safkan kazanmış. Sahibi, Ali Muhiddin Hacı Bekir. Gazi koşusu, 1927'den beri en prestijli yarış. Jokeyler ve at sahipleri için kariyerlerinin en üst noktası. Spor, sanat, iş dünyası ve cemiyet hayatının önde gelen isimlerini bir araya getiren bir gelenek. Şıklık ve zarafet, bu geleneğin en önemli özelliği. Gazi koşusunda tribünler çiçek açar. Gazi'nin en dikkat çeken 3 özelliği vardır. 1. Kadınlar ve şapkaları. 2. Kadınlar ve eldivenleri. 3. Kadınlar ve dürbünleri. Gazi koşusu, Atatürk'ün anısına düzenlenen Türk atçılığının derbisi. Hipodrom.com ise son dönemde Türk at yarışçılığına nefes olmuş yasal bir bahis platformu. Son Gazi koşusuna katılan birbirinden ünlü isimler, Hipodrom.com ve Tay TV'nin misafiri oldular. Ben Gazi koşusundaki bu karnaval havasını hep çok sevmişimdir. Şıklık yarıştırılan bu arenadan yansıyan fotoğrafları pek beğenirim. Eşref Rüya ve Uzak Şehir gibi reyting rekorları kıran Kanal D dizilerinin yıldızları, bu yılki Gazi koşusunun gözdeleriydi mesela. Tülin Şahin'in 3 gün provayla yaptırdığı şapkası, Merve Dizdar'ın şık dürbünü, Aslı Bekiroğlu'nun 1950'lere selam gönderen tarzı. Hepsi muhteşemdi. Atamızdan Yadigar Gazi koşusu geleneğinin güçlü biçimde devam etmesine sağladıkları eşsiz katkı için teşekkürler Demirören Medya Grubu. Teşekkürler Hipodrom.com. Teşekkürler Tay TV.